Merhabalar, Volkswagen DİCLE Otomotiv'den Mahmut ben. Bugün sizlere T-Roc aracımızla ilgili bilgiler vereceğim. T-Roc kelime olarak nereden geliyor? Dilerseniz öncesi onu söyleyeyim. T, Volkswagen'in Tiguan ve Touareg SUV'larının genlerinden ve güçlü yönlerinden geliyor. Roc ise İngilizce kaya anlamına gelen rock kelimesinden türetilmiştir. T-Roc MQB platformda üretilmektedir ve SUV segmentinde değerlendirilmektedir. T-Roc kısaca tanımlayacak olursak heyecan verici ve kendine güvenen karakter, şehir içi stil sahibi ve sosyal, dijital dünya ile entegre kelimelerini kullanabiliriz. T-Roc ülkemize tek paket olarak önerilmektedir. 1.5 TSI ACT 150 beygir Highline paket olarak geliyor araçlarımız. Aracımızın standartlarında LED farlar, LED gündüz sürüş farları, sinyal lambaları ve sis lambaları ön tarafta bulunmakta. Ön arka park mesafe sensörü, 17 inçlik Kammback çelik jantlar, elektrikli katlanır ve ısıtmalı yan aynalar, karartmalı arka ve yan camlar, gümüş tavan rayları. Bu aracımızda opsiyonel olarak çift gövde rengi, aracımızda otomatik far sensörü ve yağmur sensörü, 8 inçlik renkli dokunmatik ekran, çift bölgeli tam otomatik klima sistemi, 7 ileri DSG şanzıman, önde 2 Type-C ve arkada 2 Type-C olmak üzere 4 tane girişimiz mevcut. Panoramik açılır cam tavan. Anahtarsız giriş çalıştırma. Opsiyonel olarak sürüş konfor paketimiz mevcut. Asistanlara giriyoruz. Lane Assist, adaptif hız sabitleme, kör nokta, parktan çıkış asist, front assist mevcut. Elektrikli açılır kolay bağış. Bugün sizlere T-Roc aracı tanıttım. Daha detaylı bilgi, görüş ve sorularınız için sizleri Volkswagen DİCLE Otomotiv'e bekliyoruz.